Yani esen rüzgardan şimdi bu damlacık yoluyla bulaşan bir şey. Şimdi kişi hapşurduğu zaman, öksürdüğü zaman ve hatta konuştuğu zaman damlacık bir yerden kişinin ağzından karşı tarafa yayılıyor. Bunun aslında rüzgarla oradan oraya gitme gibi bir durumu yok. O durum ancak bizlerin yoğun bakımda uyguladığımız tedavilerde yüksek akımlı, akciğerde yüksek akımlı tedaviler uyguladığımız zaman küçük partiküller ortaya çıkıyor. Onların dağılımı söz konusu. Yani çevrede, toplumda 1-2 metreden uzağa rüzgarla yayılan bir şey yok.
Evet hocam, koronavirüs salgında Türkiye için kritik tarih 12 Nisan.
Evet.
Bununla ilgili bir haberimiz var, ona bakalım, sonra yorumunuzu rica edeceğim. Araştırmalara göre virüsün %60'ı İstanbul'dan Anadolu'ya yayıldı. 31 şehre giriş çıkış yasağının başlama tarihinden itibaren koronanın kuluçka dönemi 12 Nisan Pazar günü sona eriyor. Gerileme görülmezse büyük şehirlerde önlemler artacak. Her şehirde farklı izolasyon, pazarların kapatılması, birkaç sektör hariç sokağa çıkma yasağının uygulanması şu anda gündemdeymiş. Hocam yorumlarınızı rica ediyorum. Melda hocam.
Yani evet, <laughs> şimdi önümüzdeki süreci yaşayıp göreceğiz. Ben pek bir şey söylemek istemiyorum. Pek bir şey de 12 Nisan'dan sonra gerçekten bu iş ülkemizi çok kolay bir şekilde terk edecek mi? Yoksa büyük şehirlerimizde halen büyük bir sorun olacak mı? Tabii ki de bu sorun devam ederse daha büyük önlemlerin geleceğini ben de düşünüyorum.
Evet. Hocam yine bir haberimiz var, ona da birlikte bakalım dilerseniz. Şu anda aşı çalışması yürüten Profesör Doktor Ercüment Ovalı'nın tweetine göre 7 gün 16 saat laboratuvarda çalıştıktan sonra artık kurduğumuz sistemin güvenli olduğu kanıtlandı. Şimdi kahramanlarım içeri giriyor. Kaldığım yerden onlar devam edecek. İlk ekip Yurtsever Bulut, Gözde Recai. Sonra sayıları kademeli olarak artacak. 23 Nisan için sözleştik.